Vitamin FM 88.4.
Burada çay içeceğiz şimdi. Çay soğudu orada. Bunu ben haber öğrendim. Abilerim çalışıyordu. Ben daha başladım yavaş yavaş, yavaş yavaş öğrendik işte. Ustalık öğrendik yani. Ha buraya bir kulübe yapmışım, dükkan diyelim. Burada çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum böyle. Sepet yapıyorum. Gelen giden uğruyor. Arkadaşlar geliyor. Çay içiyoruz burada arada. Demliyoruz çayı. Bazen rast gelen içiyor. Gelen giden çok olur. 40 senedir ben bu işi yapıyorum. Uğraşıyorum işte. Allah'a şükür olsun. İyiyim diyelim. İyi olsun, Allah'a şükür olsun.
Elimle beraber odunları yarıyorum, bıçakla yonuyorum. Derken öyle uğraşıyorum işte. 2 günde bir sepet yaparım. Bir günde yapardım önceden. Şimdi yaş gidince biraz daha düştü. Aşağı yukarı 5 metrekareydi burası herhalde. İçinde sepet var işte, odunlar var derken uğraşıyorum sepetlerle böyle. Yapıyorum. Şimdi tezgahım var böyle yapmışım ben işte. Onunla çalışırım, uğraşırım, bir şeyler yaparım. Sepetleri burada yapıyorum. Burada geçen arabalar alıyor buradan dükkanın önünden alıyor. Düzmüşüm oraya ya. Oradan alıp soraya bak kaç lira parayı alıp gidiyor işte adam. İnekleri var adamın diyelim. Koyuyor ona çayır getiriyor onun eline. Aşağı yukarı 40 sene oldu burada uğraşıyorum böyle yavaş yavaş. Bu dükkanda bir şeyler yapıyorum ama. Yani uşak çocuklar bundan uğraşmazlar. Anladın mı? Çocuklar bundan uğraşmaz. Ben de bu kafama göre burada takılıyorum bu dükkanda işte. Ne edelim? Uğraşıp duruyoruz. Her gün önceden geldim, şimdi ameliyat olmuşum. Gelemiyorum yani. Her gün gelemiyorum. Haftada 2 gün. 3 kilometre yol yürüyorum. Buraya gelmek için. Unutulmuştur ama unutulmamaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz. 40 sene oldu ben bu işi yürütüyorum. Hala yürüyor gene. Devam ediyoruz. Allah emir verirse 40 daha yaparız yani. Sağlık olsun. Sepet fındık toplamaya kullanılır. Fındık taşımaya kullanılır. İneklerin önüne çayır koymaya kullanılır. Her yere kullanılır bu. 40 sene oldu ben bu işi yapıyorum. Haftanın 2 günü geliyorum buraya. Hastalansam bile canım sıkıyor geliyorum yani. Alışmışım ben bu işe. Bu işi yaşatmaya çalışıyorum.
Yazın daha çok kalabalık olur, evet. Yazın daha çok kalabalık olur. Allah emir verirse yapacağım. Emir verirse yapacağım Allah. Cenab-ı Allah emir verirse bana. Vermese ne edelim? Yani 40 sene oldu yapayım. Sağlık olsa 40 daha yaparım yani, ne bileyim. Emir nereye kadar giderse.
Fındığı yine ben sepetle toplamaya çalışıyorum. Çünkü sepetle toplamak daha çok insana zevk veriyor. Senin yakın olmazsa genelde sazanadır. Hem sepet almak için geldik hem de Ali Bey'i dedik ziyaret edelim. Yakışıklı bir abimiz, insanlara hizmet etmeye çalışan bir abimiz. Arsin'imize hizmet etmeye çalışıyor.